Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk'ten herkese merhaba efendim. Ben Tuğba Aşıcı. Stüdyo New York programıyla karşınızdayız. Bugün e, çok kıymetli bir konuğumuz var her zamanki gibi. Uluslararası Nakliyeciler Derneği Başkan Yardımcısı Fatih Şener bizimle. Son zamanlarda çokça konuştuğumuz Kızıldeniz krizini konuşacağız. Çünkü oradaki küresel ticaretin yüzde on ikisini oluşturduğu için son zamanlarda daha da gittikçe tırmanıyor bu konu diyelim ve ayrıntılarını, neler yapılabilir, başka ne seçenekler sunulabilir, Türkiye ve küresel açıdan bakmak üzere konuğumuza soracağız. Efendim tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler Fatih Bey. İsterseniz ilk olarak e, şundan başlayalım. E, pandemi döneminde de biliyorsunuz küresel ticarette tedarik zincirlerinde çok ciddi sıkıntılar yaşanmıştı ve o zaman da navlun fiyatlarında çok ciddi artışlar yaşanmıştı. Şimdi de yine aynı şekilde navlun fiyatlarında artışlar yaşanıyor. Öncekine kıyaslama yaparak bize biraz anlatabilir misiniz? Şu andaki fiyatlar da ne durumda?
Şöyle, pandemi döneminde aslında uluslararası lojistik önemli bir testten geçti.
Hı hı.
Önce çok büyük bir kriz oldu, yollar kapandı, bazı ülkeler tamamen kapattı giriş çıkışları, transit geçişi. Sonra bu ilk şok atlatıldıktan sonra lojistik belki de belki bir en parlak dönemini yaşadı. Önce ilaç, ilaç ham maddesi, gıda da başlayarak sonra bütün ihtiyaçlarını global bir tedarik zinciri işletilerek ilgili kişilere ulaştırdılar. Tabii o dönemde şöyle bir şey yaşanmıştı. Ticaretin Asya ve Avrupa güzergahında özellikle bir konteynerin belli bir süre içerisinde gitmesi ve belli bir süre içerisinde dönmesi gereği var.
Hı hı.
Özellikle Batı limanlarında elleşleme pandemi sebebiyle personel eksiği ve diğer sebeplerle elleşleme yapılamadığı, boşaltıp doldurulamadığı için konteynerler Asya'ya geri dönmedi. Sadece Çin demeyelim, orada işte Japonya, Malezya, Endonezya, Tayvan, Hong, Güney Kore var.
Hı hı.
Gelemeyince de tabii talep var, mal gitmesi gerekiyor ama konteyner yok. Bir, fiyatlar hızla yükselmeye başladı. Yani iki bin dolar seviyesinden on sekiz bin dolara kadar yükseldi.
Çok ciddi bir artış.
Çünkü gelemedi. Hatta o dönemde ne yapsak deyip yeni konteyner mi imal etsek demeye başladılar. Tek mesele aslında konteynerin geri geri gelebilmesiydi. Pandeminin geçmesiyle birlikte Batı, bu tedarik zinciri işlemeye başladı.
Hı hı.
Özellikle biraz da Batı dünyasında Avrupa'daki ekonomik durgunluğun da etkisiyle talep daralması sebebiyle konteyner taşımacılığı Asya'dan, Çin'den Türkiye'ye iki bin iki bin beş yüz dolarlara inmişti.
E, bu ekonomik açıdan iyi, işte hatlar açısından, gemiciler açısından da çok iyi bir süreç değildi. Tabii Batı Doğu aksında, Doğu Batı aksında özellikle bir darboğazı var. İşte Süveyş kanalı.
Evet.
Hatırlarsanız işte Evergreen adlı bir gemi bundan işte bir buçuk yıl kadar önceydi.
Evet, evet.
Ee, bir yan yattı. Yedi gün boyunca Süveyş kanalından araç gemiler geçemedi. Avrupa'da birçok fabrika şalter indirdi. Üretimini durdurdu çünkü yedek parça gelemedi. Bunun bize şöyle bir yansıması oldu. Avrupa daha yakın bölgelerden tedarik imkanlarına başladı ve Türkiye'ye talep arttı ve Türkiye'nin ihracatı arttı aslında. Pandemiyle de başlamıştı özellikle. Pandemiyle başladığında özellikle Çin kaynaklı olması sebebiyle yine Türkiye'nin buradan bir fırsat olarak kazanç çıktığını söyleyebiliriz. Şimdi e, tarih tekerrürden <laughs> ibaret gibi sanki bu özellikle bu Darboğaz, yani bu e, Kızıldeniz devamında Süveyş kanalı, e, Kızıldeniz'in girişinde bir e, boğazımız var. Yemen, e, tek tar- bir tarafı Yemen. Yemen'de özellikle bu Gazze e, krizi döneminde biraz işte e, orada biraz İran motivasyonlu işte Husiler falan var. Onlar da özellikle İsrail varışlı, İsrail uğraklı, İsrail irtibatlı gemiler diye bu gemilere ateş açmaya başladılar. Ee, tabii hatlar direkt olarak biz buradan gitmiyoruz dediler. Çünkü güvenlik endişesiyle. Gitmeyince tabii Afrika Ümit Burnu'nun dolaşarak geliyor. Yani Kızıldeniz'i geçerek geleceği mesafenin sekiz on katı neredeyse.
Çok ciddi dolaşıyor orada.
Toplam dolaşıyor. Yani Türkiye açısından bakarsanız yirmi beş günde, otuz günde gelen gemiler işte elli beş günde, altmış günde gelmeye başlayacaklar.
Hı hı.
Tabii uzun yol yapıyor olması maliyetlerini arttırdı. iki bin dolar seviyesine inen e, taşımacılık fiyatları beş bin beş yüz altı bin dolara yükselmeye başladı.
Hı hı.
Henüz konteynerlerin gitme gelmeme krizi yansımaya yansımadı henüz. Onun da yansımasıyla bu e, navlunların biraz daha yükselme ihtimali var.
Ne kadara kadar çıkar sizce? Ne kadar kadar öngörüyorsunuz yani?
Tabii, tabii yani batıdaki talep daralmasını falan dikkate aldığınızda sanki bir önceki pandemi dönemindeki böyle on sekiz yirmi bin lira dolarları bulabileceğini düşünmüyorum. Yani herhalde bir, bir on bin dolarlara gelebilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii Türkiye açısından bakarsanız lojistik maliyetleri artıyor. Bu enflasyona kadar etkileri olabilir.
Evet.
Çünkü e, bu ne, nihayetinde gemi fiyatları her ne yükselirse yükselsin para nihai kullanıcının cebinden çıkar. E, böyle bakıldığında e, Türkiye'de e, yani sadece Çin değil dediğim gibi Japonya'yı, Avustralya'yı hatta belki Hindistan'ı, yani bu güzergahı kullanan e, ülkeleri, Bangladeş'i falan oradan gelen konteynerlerin tümünü işte iki binden e, diyelim e, altı bine çıkmışsa her bir konteyneri dört binle çarptığınızda bu dört yüz beş yüz bin konteynerse mesela iki milyar dolar demek olur.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir maliyet, şöyle bir maliyeti var. Tabii yirmi beş günde geldiğinde şirketler yirmi beş günlük stok bulundururken bu elli günde gelmeye başlayınca şirketler biraz daha fazla stok bulundurmak zorunda kalacaklar. Dolayısıyla bir stok maliyetlerinde de artış olacak. Tabii bu dünya ticaretinde, ticaretin dünya ticaretinin yüzde on ikisi yaklaşık bu Süveyş Kanalı ve bu güzergahı kullanıyor. Bu önemli bir miktar.
Evet.
Bunun etkilerine bakıldığında aslında Batı dünyası biraz daha yakın bölgelere bakmaya yine devam edecektir.
Hı hı.
Türkiye'nin bu anlamda tedarik ülkesi, ara mamul, mamul Batı için bir tedarik ülkesi olma hüviyeti biraz daha güçlenecek diye düşünüyorum. Ancak yüz binlerce konteyner Çin'den ve o bölgeden gelen yük var. Burada bazı bizim ürünlerimizi oluşturuyor. Buradan üretime katkı sağlayıp Avrupa'ya gidiyor.
Hı hı.
Bu, bu ürünlerin maliyetleri artacak. Avrupa pazarlarında rekabet şansları düşecektir. Dolayısıyla bunun Türkiye ekonomisine bir olası etkisi var. Zaten deniz yolu taşımacılığı diye baktığınızda Tuğba Hanım, işte on on iki tane hat var. Bunlar dünya ekonomisini ellerinde tutuyorlar. Gemi şirketleri, isimlerini saymayayım.
Aynen.
<clears throat> e, bu navlun artışı, evet yolları uzadı ama yani bu işin kazananı kim derseniz listede onların da adı yer alabilir. Hatta bir sürü böyle şey, böyle teoriler yazanlar, isteyenler de var.
Evet.
Tabii burada komple evet e, bir, bir sürü şey söyleniyor ama orada şu anda işte bu bölge zaten çok özel bir bölge.
Komplo teorileri çıkıyor. Onlar yapıyorlar aslında kazanmak için biraz da. Hı hı.
Çevremizi düşünün. Bütün dünyada ülkeler önce en öncelikli ticareti komşularıyla yapar. Bizim komşumuz diye baksanız bir komşumuz Suriye diye bir ülke karmakarışık, Irak diye bir ülke bambaşka, İran ambargo altında. Doğumuzda Ermenistan sınırında Ermenistan diye bir ülkeyle sıkıntımız var. Gürcistan Rusya ile savaşta hala barış anlaşması imzalamadı. Rusya Ukrayna ile savaşıyor. <clears throat> Yani biz sadece işte Yunanistan'la Allah'tan düzeldik. Yani üç yüz altmış derece bakıldığında sanki on beş yirmi derecemizden şöyle bir dünya ile temasımız var. Bölge çok zor. Genel olarak stratejik, jeostratejik konular lojistiği çok etkiliyor.
Evet.
Özellikle hani bakın bir şey oldu, dünya ticareti etkilendi. Ne oluyor? İşte Yemen'deki Husiler diyorlar ki biz İsrail'i sevmiyoruz. İsrail'e giden, gelen, uğrayan, uğrayacak.
Onu diyecektim. Husiler ne istiyor diye tam yayına girmeden önce size onu soruyordum. Merak ettim, bize biraz o konuda anlatırsanız. Gerçekten bu Husiler ne istiyor yani? Onlar mı gerçekten bu problemi çıkarıyorlar yoksa söylenilen komplo teorileri mi var?
Yani onu tabii uluslararası ilişki uzmanları daha iyi tarif ederler ama normalde bölgede bir takım güç merkezleri var. Türkiye bunlardan biri, Mısır başka biri, İran başka biri. Normalde e, o, yani e, Orta Doğu'da Sünni Şii çatışmaları devam ediyor. Suudi Arabistan, Yemen vesaire biliyorsunuz. Buralarda farklı ülkelerin farklı motivasyonları olduğu söyleniyor. Yani Gazze krizinde bile sonrasında farklı ülkeler farklı açıklamalar yaptılar. İşte biz destekliyoruz, biz yapmadık ama motive ettik filan gibi böyle şeyler var.
Evet.
Kutluyoruz, tebrik ediyoruz'a kadar. Yani işte şimdi bakın, Cumhurbaşkanı reisi gelecekti Türkiye'ye. Bir gün öncesinde tesadüf olamaz. İran'da çok büyük bomba patladı.
Evet.
Seyahat iptal oldu. Aslında Netanyahu Türkiye'ye gelecekti. Su- Suudi Arabistan ve e, İsrail ilişkileri yakınlaşmaya, düzen, normalleşmeye başlamıştı. Türkiye de normalleşmeye başlamıştı. Netanyahu tam Türkiye'ye gelecekken işte birkaç gün öncesinde e, Hamas'ın İsrail'le işte münasebeti, o saldırılar başladı. Netanyahu'nun ziyareti ertelendi. Yani bundan daha işte iki buçuk üç ay önce G yirmi toplantısından sonrasında bir koridordan bahsedildi.
Hı hı hı. Evet, o Hindistan'ı söylüyorsunuz değil mi? Orta.
Hindistan Orta Doğu koridoru, e, İMEK, e, neydi?
Evet.
İşte İsrail, Suudi Arabistan'a işte Turizm Bakanı en son ziyarete gitti, ilişkiler normalleşiyor. Öncesinde biliyorsunuz İsrail'de pasaportuyla bir yere git, İsrail'den geçen bir tır Suudi Arabistan'a giremezdi.
Hı hı.
Pasaportunuzda mühür varsa ilk iki ülke birbirinin içine almıyordu. Tam normalleşiyorken şimdi o koridor anons edildi. O koridor şu anda hiç öyle bir koridor diye bir şey kalmadı. Hatırlayalım, Hindistan'dan gelecek Dubai'ye, Dubai'den Suudi Arabistan üzerinden Ürdün'den İsrail'in Hayfa limanına gelecek.
Hı hı.
Hayfa'dan tekrar gemiye binerek Yunanistan'ın Pire limanına gidip oradan Avrupa'ya gidecekti. Böyle bakıldığında tamamen bir, bir kriz sonrasında ihtimal ortadan kalktı. Bütün bu mücadeleler bana şunu gösteriyor. Bütün ülkeler, işte Çin tek kuşak tek yol dedi.
Hı hı.
Avrupa Birliği Global Gateway diye bir şey dedi, küresel geçit dedi. Her ülkenin, bölgenin bir çabası var. Bu çaba
Evet.
ürettiği malları ve ithal edeceği malları ulaş, ucuz, hızlı ulaştıracak koridorlar inşa etmeye çalışıyorlar. Türkiye'nin de bir an önce aslında kendisi için çok stratejik e, olabilecek koridor inşalarına e, gitmesi lazım.
Evet. Şimdi bu Zengezur'la alakalı ne düşünüyorsunuz Fatih Bey?
Zengezur koridoru çok bizim açımızdan çok önemli. Biz normalde e, Sarp'tan yani Artvin'den Gürcistan'a giriyoruz. Orada önemli bir kilometre yapıyoruz.
Hı hı.
Bakü'ye daha bir dolambaçlı bir yoldan gidiyoruz. Arada çünkü Ermenistan var. Ermenistan'da geçemediğimiz için. Tabii Zengezur koridoru bizi doğrudan e, şeye bağlıyor, Bakü'ye bağlıyor. Bence bu kritik yaklaşık üç yüz dört yüz kilometrede bize kolaylık sağlıyor. Aslında yani Ermenistan'la normalleştiğimizde, ki ilişkiler normalleşecek, Ermenistan'dan transit geçtiğinizde ki hani Zengezur'u biz şey diye bakıyoruz.
Hı hı.
Ermenistan'la ilişkilerin şu halde dur- durması halinde bizim için bir koridor açıldı diye. Ama Ermenistan'la durum iyileşirse, oradan da transit geçebilirsek bizim orada bir sürü başka koridorumuz da olur.
Hı.
Ama Zengezur'un şöyle bir etkisi var.
Şimdi biz diyoruz ya bazen işte Londra'yı Pekin'e bağladık.
Evet.
İşte Türkiye'den çıkan tren Londra'ya ulaştı. Sanılmasın ki Türkiye'den tren çıktı, çuf çuf gitti Pekin'e kadar. <laughs> Gidemiyor. Niye? Rusya'nın demiryolu ray mesafesiyle Türkiye'nin şey değil, aynı değil, Avrupa'nın aynı değil. Rusya uluslararası bir savaş olur, kriz olur, düşmanlar benim ülkeme tren yoluyla giremesinler diye demiryoluyla raylarını on beş santim daha geniş aralığını yapmış. Yani gidemiyorsun.
Hı hı.
Aslında Zengezur Koridoru açıldığında bir tane Türkiye ve Avrupa'ya uyumlu bir hattın, ilave bir hattın Bakü'ye kadar bağlanması tarihi bir gelişme olur. Niye? Şu anda bizim Bakü'ye doğru, Pekin'e doğru gidecek trenimiz Gürcistan'a giriyor. Ahılkelek diye bir tren istasyonu var. Orada duruyor. Orada yükler kaldırılıp e, Rusya'ya uygun bir vagona e, aktarılıyor.
Hı hı.
Bu da bir vakit alıyor aslında.
Tabii.
Halbuki yapmışken oraya bir tane bize uygun bir hat yapsınlar. Hem yolcu trenleri hem yük trenleri bastığı gibi Kars'tan öteye Bakü limanına gitsin. Zaten Bakü'den sonra deniz var, Hazar var.
Evet.
Hazar'dan sonra artık hani hangi vagona taşınıyor, vagon, raylar aralığı çok fark etmez. Çünkü Kazakistan'daki raylar da öyle.
Hı hı.
Ama en azından hani çok konuşulmuyor ama benim fikrim Zengezur Koridoru'nda karayolu yapılacak, demiryolu yapılıyor Rusya uyumlu.
Evet.
Yanında bir tane de Avrupa'ya ve Türkiye uyumlu bir demiryolu hattı yapılsa hani yemede yanında yat gibi bir şey olur. Ee, koridorlara baktığımızda aslında, aslında böyle haritalarınız vardı, bilmiyorum, o özellikle orta koridor ve e, şeyler vardı.
Hı hı. Evet.
Şimdi Çin'e baktığınızda, Çin'i şöyle kuzeyden güneye üç dilimle böldüğünüzde bir Doğu Çin var, limanlara yakın, çok kalkınmış şehirler var.
Hı hı. Gösteriyor arkadaşlar, evet.
Kalkınmış şehirler var. Orta Çin var ve Batı Çin var, Kazakistan sınırına yakın. Şimdi Çin çok büyük ülke. Ortasında ve batısında Kazakistan'a yakın yerlerde ürettiği ürünleri bugüne kadar üç dört Türkiye boyunca limanlara taşıyordu. Limanlardan da çok yoğun gemiler var. Gemiye bindirip yavaş bir taşıma aracı gemi. İşte işte kırk beş günde Türkiye'ye, işte altmış günde şeye, otuz, özür dilerim, otuz günde Türkiye'ye, kırk beş günde, elli günde Avrupa'ya taşıyordu. Çin e, dedi ki ben böyle yapacağım ama trenlerle, karayolda neyse batıya direkt taşıyayım yani, denize gitmeyeyim. Bunun için tek kuşak tek yol diye bir proje başlattı. Bunun bir kuzey koridoru var Rusya üzerinden. Haritada görüyor, görülüyor olması lazım. E, o koridor Ukrayna-Rusya savaşı sebebiyle, ambargolar sebebiyle şu anda çalışmıyor. Orta koridor var. Kazakistan'dan geliyor Hazar'a üzerinden Bakü'ye, Bakü'den bizim üzerimize. O da operasyonel zorluklar sebebiyle. Yani şu anda Hazar Nehri denizi kıyısında yirmi beş gündür, otuz gündür bekleyen tırlar var. Nehir, şey, denizde dalga var, gemi yanaşamadı, o var, bu var, yoğunluk var.
Yani beceremedik biz oradan taşımacılığı.
Hı hı.
Herkes söylüyor, Türk Devletler Teşkilatı söylüyor. Olmadı ha olmadı. Bizim oraya bir deniz otoyolu, gemilerden oluşan bir deniz otoyolu oluşturmamız lazım. Yani beklemeden tırları bizim geçirmemiz lazım. E, orta koridor çalışmadı. Bir başka koridor Güney Koridoru. Yine Çin'den çıkıyor, Kazakistan üzerinden, İran üzerinden geçiyor.
Evet.
Ee, o koridorda e, İran'ın ambargoları sebebiyle çalışmadı. Şimdi denizden gelen seçenekle ilgili ben yapılması gereken konusunda e, önerilerimi isterseniz sıralayayım.
Evet evet onu söyleyecektim şimdi. Özellikle bu Kızıldeniz'den sonra sizin çok güzel önerileriniz var.
Evet. Evet, evet.
Buradan bakanlıklara da <laughs> duyuralım.
Evet lütfen ya. Zaten de onlar bilirler doğrunun ne olduğunu, muhtemelen de çalışıyorlardır ama bu e, şimdi Çin'den çıkan gemi Hindistan ve Pakistan kıyılarından geliyor ve şeye gidiyordu.
Hı hı. Hı hı.
Kızıldeniz'e girerek şeyden e, Süveyş Kanalı'ndan Türkiye'ye ulaşıyordu yirmi yirmi beş günde.
Evet.
Şimdi bu yol kapandı. Biz de diyoruz ki şimdi geldi Hindistan, Pakistan'dan karaya hazır o kadar yaklaşmışken e, dönüp e, Afrika'nın güneyinden dolaşıp gelmesi falan çok yirmi beş otuz gün daha ekletiyor e, trafiğe.
Dolaşana kadar. Aynen.
Halbuki Pakistan Karaçi Limanı bizim Portekiz'in Lizbon'u gibi.
Hı hı.
dört bin beş yüz kilometre. Yani biz tırla gidiyoruz Portekiz'e, İspanya'ya, Portekiz'e. Karaya yaklaşmışken aslında Pakistan'da değilse İran'da, olmadı Irak'ta. Hatırlarsanız bu e, İMEK, Hindistan ve Avrupa Koridoru, Dubai'den başlayan koridor alternatif olarak o toplantıda Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'siz bir koridor olmaz demişti.
Hı hı. Evet, o yüzden istememişti o koridoru.
Bir seçenek, evet, bir seçenek sunmadı. Ama o geldikten sonra Ulaştırma Bakanımızın açıklamalarıyla Kalkınma e, Koridoru adıyla Kızıldeniz değil de Basra Körfezi'ne giriyor.
Hı hı.
Basra Körfezi'ne giriyor. Irak sınırına, e, sahiline Basra'dan karaya çıkalım. Irak'ı boydan boya geçelim. Ha buradan Türkiye'ye girip Avrupa'ya bu şekilde ve dünyaya bu şekilde ulaşın diye anons ettik. E, onun için de yapılması gerekenler var. Özellikle Bağdat'tan güneyi e, şey e, güvenlik sorunları var.
Hı hı.
Şu anda Türk taşımacılar bile hala Kuzey Irak dışında Irak'ın içlerine gitmiyorlar.
Maalesef.
Güvenlik sorunlarını çözmesi. Orada da bu sorun var. Şimdi Irak çalışıyoruz. Hadi olur olmaz. İran, bu büyük saydığım gemi hatları İran'a limanlarında Bender Abbas'a uğramıyorlar ambargo sebebiyle.
Hı hı.
Bir seçenek Pakistan kalıyor aslında. Pakistan'ın İran'a çok yakın bir limanı var. Gwadar diye bir liman var. Bunu Çinliler yapmıştı. Aslında biz oradan karaya çıkarabilirsek e, bu konteynerleri tırlara aktarıp, nitekim geçti iki sene önceydi.
Hı hı.
Pakistan'dan deneme tırı yola çıktı. Türkiye'ye dokuz günde geldi.
Çok ciddi.
Çok kesinlikle e, o gün gelen Pakistanlılara demiştim ki ben, nedir amacınız, bu işten muradınız nedir?
<laughs> Ne kadar az bir zaman.
Dedi ki, pandemi zamanıydı. Dedi ki şu anda biz Pakistan'dan Türkiye'ye yirmi altı günde geliyoruz.
Hı hı.
Yani o Süveyş kanalı üzerinden geldiklerini düşünün, düşünün. Ve altı bin dolara geliyoruz.
Peki dedim bu tırla, tırla dokuz günde geldik. Bir de bir aksaklık oldu İran sınırında. Gereksiz iki gün bekledik. Aslında yedi günde gelebilirdik. Ve beş bin beş yüz dolara geldik. Şimdi Türkiye'de nakliyeciler düşünün, işte şey üreticiler elli gün mü, on beş gün mü derseniz, yirmi gün mü derseniz ihracatçı aman getir benim malımı der. Hatta beş altı bin değil sekiz bin de verebilir yani. <clears throat> Ama bunu Pakistan'dan bu maliyette taşımak mümkün. Bu bir seçenek. Hı hı. Ama Türkiye'nin özellikle bir dış ticaretin lojistiği, sadece ihracat değil, ithalatta da yani ciddi paralar ödüyoruz. Dış ticaretin lojistiğine bir bakması, odaklanması gerekiyor. Bu konuda Ticaret Bakanlığımızın, hizmet ihracatçılarının vesaire çalışmaları var. Şimdi ben dedim ya, en az iki üç milyar dolar bizim Asya'dan gelen ithalatla ilgili navlun ödüyoruz. Ve bu paranın yüzde doksanı yabancı kuruluşlu hatlara gidiyor. Yani bu gemi şirketlerine gidiyor.
Evet.
Ama biz bunu e, Pakistan'da indirir ve bunu Türk tırlarıyla yaparsak para bizde kalır. Türkler, İranlılar, Pakistanlılar yapacaktır bu taşımayı. Ama biz e, bizim yaptığımız en azından yani yurt dışına döviz vermemiş de olabiliriz. Ve e, tedarik süremiz e, kısalmış olur. Bu yönüyle bakıldığında hani buradan bir kez daha hatırlatıyoruz tabii ama hani bir lojistik stratejisi bakışıyla bakmak lazım.
Hı hı.
Çünkü dedim ya, ülkeler, bölgeler sürekli ben koridor peşindeler. İşte Rusya diyor ki ben yukarıdan aşağıya Bender Abbas'a bir koridor yapıyorum. Buradan mallarımı akıtacağım. Çünkü benim köydeki akrabalarım da öyle yapıyor. Tarlaya su verecekse önce kanallarını yapıyor. Sonra suyun kapağını hark diyorlar. Kapağını açınca nereye ne kadar su gitmesi gerekiyorsa oraya o kadar gidiyor. Bizim kanallarımız tıkalı. Biz ihracatla kalkınma hedefimiz var. Dış ticaretimizi önemsiyoruz. Ama kanallarımızda sıkıntı var. Bakın şimdi ne var biliyor musunuz? Çok güncel bir konu var. Söyleyeyim hani gündemden sapmadan.
Son, evet, son cümlemizi alalım bitirelim.
Şu anda Kapıkule'de tırlar bekliyorlar.
Evet.
Niye biliyor musunuz? Bulgaristan Schengen ülkesi olmak istiyor. Avusturya diyor ki ben onaylamıyorum. Ee, ancak diyor Bulgaristan sınırlarında çok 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 sıkı kontrol yaparsa onaylayabilirim dedi. Bulgaristan çok istiyor. Şimdi Bulgaristan dört beş gündür Avusturya'dan gelen ve Avusturya'ya giden bütün tırlara sorun çıkartıyor. Kontrolse kontrol diyor. Bekletiyor, kırmızı hatta sokuyor. Avusturya'ya bir mesaj vermeye çalışıyor. Şimdi adam Avusturya'ya mesaj vermeye çalışıyor. Benim nakliyecimi, benim ithalatımı, ihracatçımı. Bulgaristan'da şimdi bir sürü araç sırf Avusturya'dan yük taşıyor diye. Ha, Avusturya'dan yük taşıyan Macar'a bunu yapıyor mu? Yapmıyor. Avusturya'ya kızmış arkadaşlar mesela. Ee, ama bizim taşımacılarımıza e, oradan ders veriyor. Ee, yine son söz olarak şunu söylemeliyim. Lojistik çok mühim bir şey. İthalat ve ihracat yönünde de olsa.
Pandemi bunu bize gösterdi.
Kesinlikle.
Süveyş Kanalı'ndaki tıkanma gösterdi. Kızıldeniz'deki tıkanma gösterdi. Bizim e, milli bir stratejiyle kanallarımızı oluşturmamız lazım.
Efendim ağzınıza sağlık, çok teşekkür ederim. Yetmedi aslında, daha da <laughs> devam edebilirdik ama teşekkür ederim Fatih Bey.
Konu vardı. Güzel.
Uluslararası Nakliyeciler Derneği Başkan Yardımcısı Fatih Şener bizimleydi efendim. Stüdyo New York programında sonuna geldik. Başka bir stüdyo yayınında görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.